Herkese selam. Bugün sizlerle Fenerbahçe'de son dönemde yaşanan sıcak gelişmeleri konuşacağız. Jose Mourinho'nun geleceği, takımdan ayrılma ihtimali ve yerine gelebilecek teknik direktör adayları. Evet, sarı lacivertli camiada gündem bir hayli hareketli. Videomuzda tüm bu konuları enine boyuna masaya yatıracağız. O yüzden sonuna kadar izlemeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Fenerbahçe sezonu büyük umutlarla başlamıştı. Jose Mourinho gibi dünya futbolunda efsaneleşmiş bir ismin takımın başına gelmesi taraftarları heyecanlandırmış, şampiyonluk hayallerini yeniden alevlendirmişti. Ancak gelinen noktada işler pek de beklendiği gibi gitmedi. Ligde alınan sonuçlar, oynanan futbol ve özellikle son dönemde takımın performansındaki dalgalanmalar Mourinho'nun Fenerbahçe'deki koltuğunun sallantıda olduğu yönünde söylentileri arttırdı. Peki gerçekten Mourinho takımdan ayrılacak mı? Yoksa yönetim tarafından gönderilmesi mi gündemde? Öncelikle şunu söyleyelim. Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gelişi sadece Türkiye'de değil, dünya futbolunda da büyük yankı uyandırmıştı. Kariyerinde Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları, Premier Lig zaferleri ve daha nice başarılar bulunan bu adam Fenerbahçe'ye bambaşka bir hava katmıştı. Ancak saha içindeki sonuçlar bu büyük beklentileri tam anlamıyla karşılayamadı. Ligde liderin gerisinde kalan Fenerbahçe zaman zaman sergilediği oyunla taraftarlarını tatmin etse de istikrar yakalayamadı. Özellikle son maçlardaki puan kayıpları ve Türkiye Kupası'ndaki alınan kötü sonuç Mourinho'nun sonuna getirebilir mi? Taraftarlar arasında bu konu sıkça konuşuluyor. Mourinho'nun kendisi de geçmişte zor durumlarda takımlardan ayrılmayı tercih etmiş bir isim. Belki de o Fenerbahçe'den kendi isteğiyle ayrılmak isteyebilir. Ama bir yandan da Ali Koç yönetiminin böylesine büyük bir ismi kolayca göndermek isteyip istemeyeceği de ayrı bir tartışma konusu. Yönetim Mourinho'ya güvenmeye devam ederse bu kriz nasıl aşılacak? Tüm bu soruların cevabı henüz net değil. Ama kulislerde konuşulan bir şey var. Eğer Mourinho giderse yerine kim gelecek? İşte burada devreye giren isimler gerçekten heyecan verici. İlk olarak Jorge Jesus'tan bahsedelim. Fenerbahçe taraftarlarının gönlünde taht kurmuş bir isim Jorge Jesus. Geçtiğimiz yıllarda takımı çalıştırdığında oynattığı hücum futbolu, kırdığı puan rekorları ve taraftarla kurduğu bağ onu unutulmaz kılmıştı. Her ne kadar şampiyonluk gelmese de Jesus'un Fenerbahçe'ye geri dönmesi fikri birçok taraftarı şimdiden heyecanlandırıyor.
Peki Jesus geri döner mi? Şu an Suudi Arabistan'da El Hilal'i çalıştırıyor ve orada da oldukça başarılı. Ama Fenerbahçe'nin cazibesi onun için bir geri dönüş motivasyonu olabilir mi? Bu ihtimal kesinlikle göz ardı edilemez. Bir diğer isim ise Volkan Demirel. Fenerbahçe'nin efsane kaptanı, camianın içinden gelen bir isim olarak her zaman taraftarların sevgilisi oldu. Teknik direktörlük kariyerinde Hatayspor'da gösterdiği performans onun potansiyelini ortaya koydu. Volkan'ın Fenerbahçe'ye teknik direktör olması duygusal bir geri dönüş hikayesi olmasının yanı sıra takıma ruh katabilecek bir hamle olarak da görülüyor. Ancak tecrübe eksikliği onun bu büyük görev için hazır olup olmadığı konusunda soru işaretleri yaratıyor. Sizce Volkan Demirel Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyabilir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Gündemdeki başka bir isim Sergen Yalçın. Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşamış, zor durumlarda takımları ayağa kaldırmış bir teknik adam Sergen. Fenerbahçe'ye gelmesi ezeli rekabet açısından da ilginç bir hikaye yaratırdı. Taraftarlar arasında bu fikir bazılarında heyecan uyandırsa da bazıları için ise Sergen'in Beşiktaş geçmişi nedeniyle kabul edilmesi zor bir seçenek. Yine de onun futbol bilgisi ve karizması Fenerbahçe'yi yeniden zirveye oynatabilecek bir potansiyele sahip. Sergen Yalçın sarı lacivertli formayla sahaya çıkarsa sizce nasıl bir atmosfer olurdu? Biraz da Emre Belözoğlu'ndan konuşalım. Fenerbahçe'nin bir başka efsanesi olan Emre, daha önce kulüpte teknik direktörlük yapmış ancak o dönem istenen başarıyı tam anlamıyla getirememişti. Şu an Ankaragücü'nde başarılı bir grafik çiziyor ve taraftarlar arasında belki bu kez olur düşüncesi var. Emre'nin Fenerbahçe'ye olan bağlılığı tartışılmaz. Ama onun da tecrübe seviyesi ve geçmişteki performansı bu göreve atanması halinde tartışmaları beraberinde getirebilir. Son olarak Aykut Kocaman. Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşamış, kulübün tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir isim. Aykut Hoca sakin yapısı ve stratejik zekasıyla tanınıyor. Ancak son dönemde teknik direktörlükten uzak kalması ve geçmişte taraftarla yaşadığı bazı gerginlikler onun geri dönüşünü zorlaştırabilir. Yine de Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'ye dönmesi nostaljik bir hava yaratıp takıma istikrar getirebilir mi? Bu da düşünmeye değer bir senaryo. Peki tüm bu isimler arasında siz kimi tercih ederdiniz? Jorge Jesus'un hücum futbolu mu? Volkan Demirel'in camia ruhu mu? Sergen Yalçın'ın kazanma hırsı mı? Emre Belözoğlu'nun tutkusu mu? Yoksa Aykut Kocaman'ın deneyimi mi? Belki de Mourinho'nun kalması en iyisi. Ne dersiniz? Fenerbahçe'nin geleceği için kritik bir dönemeçteyiz. Ve bu karar önümüzdeki sezonu doğrudan etkileyecek.
Taraftarların beklentisi büyük. Yönetimin üzerindeki baskı ise her zamankinden fazla. Ali Koç ve ekibi bu süreçte nasıl bir yol izleyecek? Hep birlikte göreceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Ama sohbet burada bitmiyor. Sizce Mourinho kalmalı mı yoksa gitmeli mi? Yerine kim gelirse Fenerbahçe'yi şampiyon yapar? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Fenerbahçeli arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. 2025 yılının sonuna kadar kendime 1000 abone olma hedefi koydum ve şu an 340 abonedeyiz. Sen de abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.